Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B sahipleri Binance'ten beş yüz bin dolarlık kripto airdrop alabilir. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Ayrıca Bone token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak, kredi veya banka kartı ile yüzde on komisyon indirimli Shiba veya Bone token alabilirsiniz. Binance beş yüz bin dolar değerinde kripto para dağıtacak. Önde gelen kripto borsası Binance, Web üç cüzdan kullanıcıları için S H I B dahil olmak üzere çeşitli kripto para birimleri dağıtacağı heyecan verici bir airdrop duyurdu. X'in, eski adıyla Twitter, duyurusunda belirtildiği gibi Binance, bir S H I B'den bir B T C'ye kadar beş yüz bin dolar değerinde kripto para dağıtacak. Airdrop'a hak kazanmak için Shiba Inu kullanıcıların yalnızca Binance Web üç cüzdanını kullanarak takas yapmaları gerekiyor. Kasım ayında tanıtılan Binance Web üç cüzdanı, kullanıcıların token takas etmelerine ve kazanç elde etmelerinin yanı sıra seçilmiş merkezi olmayan uygulamalar koleksiyonuna erişmelerine olanak tanıyor. Kullanıcılar, Binance uygulamasında tek bir kaydırma hareketiyle Web üç cüzdanlarını etkinleştirebilir ve CeFi ile DeFi arasında geçiş yapabilir. Kasım ayının sonunda Binance'in yeni C E O'su Richard Teng, Binance Web üç cüzdanı için yeni bir dönüm noktasını duyurdu. bir milyon cüzdan oluşturuldu. Shiba Inu fiyatı Shiba Inu aylardır ilk kez sıfır virgül sıfır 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 on dolar bariyerini aştı ve çarşamba günü erken saatlerde sıfır virgül sıfır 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 bin yirmi dört dolar gibi yüksek seviyelere ulaştı. S H I B, bu yazının yazıldığı sırada son yirmi dört saatte yüzde on bir artışla sıfır virgül sıfır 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 dokuz yüz doksan dört dolara yükselerek daha iyi bir performans sergiliyordu. Son yedi gün içinde token da yüzde yirmi arttı. Shiba Inu bu haftanın başlarında bazı ağ değişikliklerini açıkladı. Shibarium'un test ağı Puppynet, temel katman bir, in, L bir, Goerli ağından Sepolia ağına geçmesiyle önemli bir değişim yaşıyor. Shibarium ayrıca ağın ekonomik mimarisi için kritik olan dönüşümsel bir token yakma mekanizması da uygulayacak. Bu yaklaşımın, token arzını stratejik olarak azaltması, potansiyel olarak tokenin değerini arttırması ve ekosistemine fayda sağlaması amaçlanıyor. Yanma mekanizması iki aşamalı olacaktır. İlk aşama, yazma işleminin ilk olarak resmi dağıtımcı cüzdanı tarafından manuel olarak yönetileceği manueldir.
İkincisi ise Ocak ayında başlayacak ve mekanizmanın otomatik bir sisteme dönüşmesini sağlayacak otomatik geçiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Bad Idea ağı haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir, finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.